Kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi gene buradayız.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız heyecanlıyım, sıkılmışım, bunalmışım, sizi çok özlemişim. Üzerinden tam on gün geçti. Ne oldu, ne yaşadık? Yani teşekkür ediyorum, geçmiş olsun diyen herkese teker teker çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Maçta çok üzüldüm. Zaten videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür ve kaderin cilvesi midir bilmiyorum ama bir şeylerin olacağını hissediyordum böyle sanki. Yani zaten orada maçta da bayağı bir anda bir kötü olmuştum ve bir süre, bir süre kendimde değildim gerçekten. Onu çok net hatırlıyorum. Sonrası daha daha kötü olmaya başladı. Bilal Soydaş kendisine hiç saygısı kalmamıştı. Özellikle son altı yedi aydır, yani bu sezonun başından beri öyle söyleyeyim. Kendime gerçekten saygımın kalmadığını öğrendim. Ne alaka diyeceksiniz şimdi. Yani belki çok sıkı takip edenler varsa biliyordur, haberdardır bundan ama benim kendi yakın arkadaşımın kaybettiğim bir videoya bile bu kadar uğraştığımda falan, oğlum ne yapıyorsun hani izlenmeyeceğini bile bile böyle yapıyorsun falan, kendini yoruyorsun dediğini biliyordum. Cuma günüydü değil mi maç? Biz perşembe gecesi bir buçukta uyudum. Bak gece bir buçukta uyudum. Üç buçukta uyandım. İki saat bir uykuyla uyandım. Havalimanına gittik işte. Konya'ya indik falan. Konya'da da yanlış hatırlamıyorsam bir saat mi bir buçuk saat mi ne bir daha uyudum, bir kestirdim böyle. Çünkü ayakta duramıyordum öyle söyleyeyim yani. Bayağı kötüydüm. Hani bir yatayım maça, en azından enerjimiz yerinde olsun falan. Maça gittik falan. Maça da soğuk havada işte altımda Galatasaray şeyiyle, sivitiyle hep gördüğünüz ve üstünde de bu hırkayla gittim. Soğuk bir hava vardı. Deplasmanda da zaten insancıl şartlarda karşılanmıyoruz biliyorsunuz. Yerin ısıtması yanarken bizim olduğumuz yerin ısıtmaları yanmıyordu. altı tane falan böyle ısıtma yanmıyordu. Haliyle maçın atraksiyonu, heyecanıyla derledim. Soğuk aldım. Vesaire vesaire. Bunlar zaten benim için farz olmuş şeyler yani. Her deplasmandan sonra, hatta iç sahalardan sonra farzdı yani. Hep böyle hasta oluyordum falan. üç dört gün yatıp kendime geliyordum. Neyse bizim sonra bir planımız daha vardı. Hani maçı kaybettik eyvallah, yapacak bir şey yok. Ama Konya'da hani bir video daha çekmek istiyorduk. Ee, yemek videosudur. İşte biraz da böyle gezecektik Konya'nın gezilecek yerlerini. Onları da videoya almak istiyorduk. Cumartesi gününe böyle başladık. Video çekmeye başladık. Cumartesi günü ben videoya çıktığım zamanı normal bir insan yaşasa evde yataktan kalkmaz ama ben artık o kadar alışmışım ki o hafif grip haline ve boğaz ağrısına falan işte devam. Başladık biz yemek falan. Cumartesi okey. Pazar günü döneceğimiz de gün aynı zamanda çok kötü başladı. Nasıl başladı? Beyşehir diye bir yer var Konya'da. Oraya da gidelim falan dedik. Oraya gittik. Orada bir yağmur yedim ben böyle. Öküz gibi bir yağmur yedim. Durduğum yerde titriyorum falan. Hani iyice bir üşütme ve deli gibi bir ateş. Yani belki ölçülse orada kırk derece falan olacak ateşim var ya, böyle kırk derece falan. Havalimanında bekliyoruz arkadaş. Ben orada kendimde farklı şeyler olduğunu e, birazcık anladım. Dedim ki yani Efe'an vardı işte. Ne dedim bak oğlum bende değişik bir şey var diyordum. Hani ben buradan indiğimizde hastaneye gideceğim. S G K borcum vardı benim ve hastaneye uzun zamandır gitmiyordum yani. Bu olaydan öncesinde yirmi yaşındayım. Hayatımda üç dört kez falan kan alınmıştır benden yani. Hani o kadar uzun süredir de bir hastane geçmişim yok. Hani bir sıkıntım var mı vücudumda falan bilmiyorum, etmiyorum. Dedim ki ama bir sağ salim ineyim, ben hastaneye gideceğim. Hemen bir işte iğne mi vurulurum, serum yerim, kendime gelirim, eve gider yatarım. Kafamda bu düşünce var. Uçakta da hatta Beşiktaş'ın voleybol takımı vardı. <laughs> Gacıvent Falan vardı böyle. <laughs> Bilmiyorum oraya deplasmana mı gelmişlerdi ama hiç umurumda değil. Çünkü acayip bir ateşim vardı yani. Çok kötü bir ateşim vardı. Ve bir şey daha vardı. Mesela böyle bu boynumun oralar falan tutulmaya başladı. Böyle kafamı sağa çeviriyorum lan. Aa diyorum buraya bir şey oluyor falan. Çok garipti yani. Diyordum bir şey var bende. Ne oluyor falan anlamıyordum. Devlet hastanesine gittim. Bir tane iğne vurdu götten. Ee, üç tane de ilaç yazdı işte. Biri boğaz ağrısı için, biri işte baş ağrısı için. Bir de antibiyotik yazmıştı. Floxapen diye bir ilaçmış hatta. Onu da bir kez bir tane bir hap içtim. Eve geldim iki üç gibi falan. İyiyim. O iğne beni iyi yaptı bir süre, tamam mı böyle? Yatakta uyumaya başladım. Oba. Yani yanlış hatırlamıyorsam öğlen bir falandı yani. Beni nefes alam almakta zorlanarak göğüs ağrısı uyandırttı abi yani böyle uykudan. Lan diyorum ne oluyor acaba? Hani nasıl üşüttüm ki diyorum. E, hani mesela boğazın falan ağrır, öksürürsün ya. Lan buralarım ağrıyor diyorum. Başta uyku sersemi anlamıyorum. Şöyle betimleyeceğim, anlayacaksınız. Göğüs kafesi var ya, böyle kemikler falan var. Ve o kemiklerin böyle kurbanla kemikler kırılır ya böyle üstüne böyle. Aynen o şekil böyle her nefes aldığımda sanki o göğüs kafesindeki tüm kemikler benim üstüme doğru böyle o kırılmış acısıyla bastırıyor. Her nefes aldığımda ama. Allah Allah. Lan ne oluyor ne oluyor diyorum böyle. Hala uyku sersemi anlamıyorum. Ve hala da şeye bağlıyorum. Diyorum ki ben çok fena üşüttüm. Eğer ki diyorum kendime gelemezsem, böyle uyumaya çalışıyorum hala. Kendime gelemezsem diyorum gideyim ben bir, bir tane daha serum yiyeyim düzelirim falan kafasındayım. Ve sonra kollarımın uyuştuğunu fark ettim. Komple bir de sol kol uyuşuk ama sağ da uyuşuk. Sadece uyuşuk kollar değil. Şu dediğim gibi bir gün önceden fark ettiğim o tutulma olayı, boynum falan arkalar uyuşmuş. Bildiğim böyle kafamı çeviremiyorum sağa sola. Öyle bir uyuşukluk yani, hissetmiyorum. Kolum molum periş. Allah Allah, ben artık inlemeye başladım evde yani. Lan ne oluyor falan. Tuvalete gittim bir anda kusmaya başladım. Bu sıra zaten annem bağırmaya başladı arkadan. Lan ne oluyor, kalp krizi mi geçiriyorsun diye. Ben hiç yani aklımda kalple alakalı bir durum hiç yok. Hala annem öyle diyor ya, diyorum ki ya boşuna şey yapma, ben çok fena üşüttüm diyorum. Ben bir serum yerim kendime gelirim diyor. Bendeki kafaya bak. Abi taksi çağırdım. Devlet hastanesine gitmişim ya, dedim lan dur bu sefer de özele gideyim dedim. Hani belki dedim bir sıkıntı var, hani devlet de öyle bir anda iğneyi vurdu geçirtti ya. Dedim hani hızlıca en azından işlem yaparlar falan. Arabada benim hani oturdum böyle soğuk ter atmaya başladım, tamam mı? Gözler kapandı, gözüm kararıyor, başım dönmeye başladı. Bir ara gözümü açtım, araba durdu bir yerde. Sağıma bir baktım, hemen bizim eve çok yakın bir yerde bir tane daha özel hastane var yani. Dedim abi dur ben burada ineceğim dedim, buraya gireceğim dedim. Hemen oradan attım kendimi, girdim oraya. Anlattım durumu ama anlatırken şöyleyim ya, kafa yerde hani hemen hızlıca falan bana bir şey verin diyorum. Bir serum verin diyorum falan. Çok kötü oldum falan. Kadın bana diyor ki para lazım diyor. Yani ödemeyi yap diyor. Dedim ben buraya kaç kez geldim dedim ya. Yani görüyor önünde kıvranıyorum kadının, hala bana diyor ki ücreti öde. Attım böyle kartımı dedim al, al dedim, ne alıyorsan al dedim. Beni dedim çabuk şey yap falan. Açık hesap bırakmıyoruz. Senin açık hesabına doktoruydu lan o, kalp ve cerrah mı öyle bir şey işte. O doktora gittim muayeneye. Arkaya şey koydu. Nefes al ver falan. Sonra beni seruma yatırdılar, tamam mı? Abi serumu da bekliyorum. Çıldırmaya başladım artık hastanede. Yani ben özel hastaneye gittim özellikle. Hala bekliyorum, tamam mı? Serumu verecekler, bekletiyorlar beni hala. Bana diyor ki yatak temizleniyor. Abla dedim temizleme yatağı dedim ya. Bana dedim serum ver şu an ya. Serumu verdi bir tane böyle parol bir serum var, tamam mı? Artık onları da öğrendim. Lap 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 diye akıyor. Bildiğin su içer gibi o kadar hızlı akıyor Damardan giriyor ama işlemiyor. Benim hala ağrı devam ediyor her nefes aldığımda falan. Bir tane daha bir şey verdi. Bir serum daha verdi. Rengi sarı bir şey serumdu. Geçmedi falan. İşte o sırada geldi benim bu şeylerden E K G çekti hemen bir tane böyle. Bir de kanımı aldı, tamam mı? Ama ben hala kıvranıyorum ediyorum. O ilk gittiğim, muayene olduğum doktor da geldi bana dedi ki kalbinde bir şey yok dedi, rahat ol. Hani kalpte bir şey yoksa gerisini hallederiz falan kafasında konuştu böyle. Bir de gülüyor böyle. Hoca dedim tamam eyvallah. İyi yani kalpte bir şey yok dedim. Ama dedim koyayım bana bir şey ver şu ağrı geçsin yani. Aynen bu delirdim artık lan. Abi oradan geliyor biri daha bir iğne daha koyuyor. Kan sulandırıcı veriyorlar bana bir yandan, hiçbir şekilde geçmiyor. Lan oğlum diyorum öleceğim herhalde. Orada da yanımda Burak abi var, tamam mı? Biraz o da umursamıyor yani şey, biraz mızmızlandığımı düşünüyor. Çünkü adam ilk de şey dedi ya, kalpte bir şey yok falan. İlk doktor. Başka bir doktor geldi. on on beş dakika geçti aradan böyle. O biraz daha La Casa de Papel'deki profesöre benziyordu. Zayıftı biraz daha falan böyle. Biraz da böyle ciddi geldi, tamam mı? Geldi. Ee, dedi sizi başka bir hastaneye nakil etmemiz lazım. E, çünkü dedi şu anki şeyler kriz görünüyor dedi. Ama kriz diyemem dedi ama kriz görünüyor dedi. O yüzden sizi üst bir hastaneye nakil etmemiz lazım dedi. Orada bir sessizlik başladı. <laughs> Aynen öyle ananı. Tamam dedik hoca artık gönder falan. Hop oradan bir işte yüz on iki mi aradılar ne, ambulans geldi. Ambulans gelirken hemen beni tabii başka bir şeye de götürdüler böyle. Yani yattığım yataktan başka bir yatağa gittim falan. Orada ağzıma şey de veriyor, burnuma falan. O sıra şey düşünüyorum hani ilk doktor niye bana o zaman şey diyordu yani kalbinde bir şey yok rahat ol falan. Sonra acaba kardiyolog mu geldi anlamadım. O başka bir doktordu gelen. Şimdi asıl olay başlıyor. Hem trajikomik hem sinir bozucu bir olay. Ambulans çalışanı bir hanımefendi vardı. Abla vardı. <laughs> O kimse bir daha lütfen insanlarla böyle konuşmasın. Bir kadın bir erkek. Önde ambulans şoförü. Abi siren çalmaya başladı zaten. Kadın ben daha ilk beni görür görmez şey falan diyor. Sen diyor aşı oldun mu ablam? Dedim aşı oldum abla dedim. Korona da geçirdim dedim. Hangi aşı oldum? Biontech dedim. Ah ablam vah ablam böyle konuşuyor. Allah Allah lan dedim ne oluyor? Döndüm abla. Abla dedim niye böyle dön dedim. Bir şey mi oldu dedim. Ablam ne olsun kalp krizi işte. Üzüldüm falan yani bu aşı. Bak yaşında daha çok genç. Bu hep bu aşılardan oluyor falan. O diğer erkekle konuşuyor o şekilde falan. Hep bu aşılardan oluyor. Ben böyle dedi ya zaten. Ben iyice bir tribe girdim. Böyle sağıma dönüyorum şey var orada işte. Kalbin atış şeyi, E K G cihazının şeyi falan. Sürekli bir siren sesi dönüyor. Hastaneye gidiyoruz falan. Ben zaten o son story'yi Instagram'a kendi telefonumla kendim attığım son story'yi o kadının o şeyinden sonra attım. Ben zaten o saatten sonra biraz daha ağlama falan muhabbeti başladı bende. Galiba gidiyoruz falan oldum böyle. O sırada son story'mi çektim böyle. Dedim ki arkadaşlar dedim kalp krizi diyorlar dedim. Allah'a emanet olun dedim. İşte hastaneye geldiğimizde o telefonu benden aldı. Artık Burak abiye mi verdi bilmiyorum. Benim yanımda gelen birine vermişti. Burak abiye verdiler büyük ihtimal. Telefon gitti benden. Hastaneye geldik. Koca yazı var işte. Onu çekecekler bana. Çıkıyoruz yukarı falan. Böyle burana tutuyor. Bildiğin kalbin görünüyor orada. Böyle kalbe tutuyor. Ses de geliyor hatta. Bildiğin içerideki ses geliyor sana. Bızıt bızıt falan diye böyle. Zaten birazcık araştırdım benim şu an tanım şeyini Wikipedia'dan. O sesten bile anlaşılıyormuş. Abi baktı böyle. on on beş saniye geçti falan. Ben o Böyle hocaya kilitlendim, dedim acaba ne diyecek falan. Bir yandan da korku var içimde falan. Hoca böyle döndü dedi ki kalp krizi değil dedi. Abi ben sevindim. Kim sevinmez? Ben sevindim. Hocam dedim kalp krizi değilse ne dedim? Kalbinde dedi iltihap olmuş dedi. Kalp zarı iltihabı dedi. Anlamadım ama ilk kez duyduğum bir şey ama hala şeyin sevinci var. Yani kriz değilmiş falan sevinci. Ambulanstaki kadın orada gene. O sedyeyle geldik ya oraya. Onlar da başımda duruyor falan. Bana böyle yapıyor. Ablam kriz değil diye de sevinme ama ablam. Orada bir şey demedim. Çünkü niye o şeyin mutluluğu vardı benden. Hani kriz değil mutluluğu. Yani ablacığım buradan söylüyorum. Ne yapayım? Ağlayayım mı? Kriz değil diye. Öleyim mi? Ya acayip garip bir kadındı ya. Allah onu uzak tutsun yani. Bir şey demiyorum. Sağlık çalışanıdır. Gene sağlık saygı duyuyorum da. Felaket tellalı ya. Ben hatta hani o kadar şey yaptım ki umursamadım ki. Burak abi ya böyle çaprazdan görüyorum onu. Çok dışarıda duruyor böyle. Şey, kardiyolog falan diyorum böyle. Yanımda da kardiyolog var ha. Mutlu oldum yani kriz olmadığını öğrenince. Çünkü o ambulansta yaşadığım kriz muhabbetiyle yaşadığım duygu değişimi oradaki çok farklıydı yani. Bak bir olay daha var. Hemen o, o, o olayların ardından yaşanıyor. Bir tane daha kadın var böyle. Dedi yatmayı kabul ediyor musun? Ben ilk defa hayatımda böyle bir soru e, duydum. Ha bir de o süreçte iyiydim mesela. Artık o ilaçlar mı şey mi yaptı bilmiyorum da orada iyiydim. Hani artık o kalp şeyi bir kalmadan nefes aldığımda sıkıntı falan. Kadın bana dedi ki gel de bir yaş ortalamamız düşsün ya. Sessizlik oldu böyle. Kimse gülmedi. Sonra böyle yapıyor. Şaka söyledim ya şakasına. Senin yapacağın şakayı sik. O buradan beni dinliyorsa senin yapacağın şakanla diyor ki yaş ortalamamız düşsün. Ama şimdi <laughs> içeri girince de anladım. İçeri girince de anladım. Gerçekten benden sonraki en genç insan altmış beş yetmiş yaşındaydı orada. Yani tabii Allah herkese şifa versin ama bir yerden de hani ciddiydi yani, doğruydu da. Koroner yoğun bakım diye bir yere soktular beni ve bak ben ne diyorum. Ben ne anamı gördüm ne babamı gördüm. Telefonda ilk söylediğim zamanda gitti elimden yani o ekoya giderken. Bu vardı üstümde. Bunu getirmişler falan. Hayat kurtardı bu arada. Çok rahat. Ben sanıyorum ki hani ilk girdiğimde telefonu falan bir zaman sonra elimize alacağız falan yani. Yani Allah kimseyi düşürmesin. Bak bunu söylüyorum. Koroner yüreğe kanı taşıyan iki damara verilen ad. He. Bir yandan oradaki psikoloji de çok garip oluyor. Dediğim gibi ne anneyi görmüşüm ne babayı görmüşüm. Anneyi. <laughs> Ne anneyi görmüşüm ne babayı görmüşüm. Kimseyi görmemişim. Telefon yok. İyice bir psikoloji bozuldu. Yalnız kaldım böyle lan. Bir yandan diyorum acaba hani bu iltihap olayı ciddi bir olay mı? Onları da bilmiyorum falan. Hani doktor orada dedi yattık falan, benim daha bilgim yok hiçbir şeyden. Abi ben ufak ufak gene böyle arada bir gözyaşı döküyorum falan yani. İlk gün yattım ya. Lan gece on iki falan bir tane dayı var. O dayıyı da sonradan öğrendim. Bayburtluymuş. Benim üç yatak yanımda, tamam mı? Abi dayı sıkıntıya girdi. Biraz galiba ağrı eşiği mi düşük neyse. Hemşirenin yani hemşireyi çıldırttı artık. Öyle bağırıyor falan. Millet uyuyamıyor. Ben de uyuyamadım zaten. Saat bir oldu. Benim kollar ufak ufak uyuşmaya başladı. Allah Allah. Böyle bak buradan geliyor. Uyuşuyor, uyuşuyor, uyuşuyor. Sağda uyuşuyor.
Sonra bakıyorum böyle buram da uyuşuyor ve ufak ufak artık nefes aldıkça hop buradan bir ağrı giriyor. Abi ilk gece bir daha oldu. Ben hemen hemşireye söyledim. Ben sabah da bunu yaşadım dedim. İşte hemen yine klasik parolü verdi. Su gibi akıyor böyle. Bir şey yaramadı. İkinciyi ver dedim. İkinci bir serum taktı. Yok. Bana mısın demiyor. Üçüncü bir iğne verdi. Ki bu kuvvetli dedi. Biraz dişini sık falan. Dedim, ne kadar sıkacağım dişimi falan. on on beş dakika geçti. Bir de erkekti şimdi. Hanımefendiler bazen gece kalıyordu. Onlara da çok şey yapamıyorum. Şimdi erkek olunca ister istemez kendimi tam anlatabiliyorum. Dedi ki on beş dakika falan dayan dedi. Ben on beş dakika geçti. Dişlerimi sıkarak ağlıyorum. Böyle gözyaşım şuradan yastığa doğru düşüyor böyle, tamam mı? Ben işte orada dedim ki abi geçmiyor dedim galiba. Hani o şeyin de bilgisini alamamışım yani. Kalp krizi değil eyvallah ama iltihap, hani geleceği ne olur falan bilgisini alamadığım için hep içimde düşünüyorum acaba ne olacak falan. O ilk gecede bir daha yaşayınca bir de aa dedim ben gidiyorum yani. Harbiden korkmaya başladım ve o ağlama da ondan dolayıydı lan. Annem babamı bile görmedim falan muhabbeti, işte altı yedi aydır ben ne yapıyorum falan düşünceleri oldu, anladın mı? Niye böyle oldu falan. Her şey gözümün önünden geçiyor, daha da ağlıyorum falan. Son bir tane daha verdi bana bir iğne. O da zaten artık nasıl bir iğne ise direkt uyuyakalmışım. Şükür ki o yaşadığım gece birde olan ağrı kısmını bir daha yaşamadım. İki kez yaşadım. Bir ilk hastaneye giderken bir de yoğun bakımdaki ilk gece daha da yaşamadım. Çok şükür. Allah bir daha yaşatmasın. Şeyler yok. İşte boğaz, boğazıma sıktığım bir ilaç var, onlar yok. Burnum sürekli tıkanıyor falan, onlar yok. Abi iyice sıkıntıya girmeye başladım. Bir yandan bazen soğuk oluyor, bazen rüzgar geliyor falan. Sıkıntılara girdik. Sürekli makineye bağlıyım. Psikoloji bozulmaya başladı. İkinci gün, üçüncü gün. Yani son günler falan böyle biraz daha makaralı geçti. <laughs> Zevkine şey alıyordum kendime. Parol vurdurtuyordum bir tane. Diyordum versene bir tane serum falan. Yoğun bakımda tuvalet işi nasıl oluyor? Ha şöyle, eğer ki işte anjiyo falan olacaksan falan ya da olduysan falan sontaya takılıydı falan ama ben Allah'a şükür şey yapmadım. Tuvalet vardı. İşiyordum oraya, geri geliyordum falan. Sürekli geliyorlar, suyunu ne kadar içtim falan bakıyorlar böyle. Ben zaten sürekli su içiyordum. Öyle yani tuvalete çıkma gibi falan sıkıntılarım da yoktu. Ben üstümdekileri söküyordum bir yandan. <laughs> Gidiyordum tuvalete. Hatta tuvalette bilerek zaman geçiriyordum. Ve dört gün arkadaş bak dört gün Recep İvedik gibi ıslak mendili vardı. Kolonya döküyordum onun üstüne. Koltuk altımı onunla temizliyordum ya. Düşmeden önce yoğun bakıma Konya'da yağ somunu diye bir şey var. Varsa Konyalılar bilir ya da illaki yemişsinizdir. Onun pastırmalısını denemiştik. Videosu da gelecek. Orada pastırmalıyı da yiyince arkadaş ha şöyle yapıyorum. Onun pastırma kokuyor ya. Ne, ne zorluklar yaşadık yani var ya, <laughs> bilmiyorsunuz siz. Ha çok sıkıntıdan patladığımda yalan yok, abim bir kitap getirdi. Allah aşkına. <laughs> Kitap olmasa sıkıntıya giriyorduk. Kitap çok güzel oldu. Ondan sonra tam karşımda bir tane yatakta Sabri abi diye biri vardı. Elinde bir kitap vardı. Futbol ile mafya diye. Allah Allah. Onunla bir muhabbet kurmaya başladık. Heh, Ekrem abiye çok benziyordu. İsmi de Sabri abi. Ekrem abiye çok benziyordu. Ondan mesela mafya kitabını aldım. Futbol ile mafya falan. Onu okumaya başladım bir zaman sonra. O şimdi tahliye oldu. Baba tahliye oldu. Ama tahliye olmadan bir gün önce de isyan çıkarttı adam. <laughs> Ne o işlem yapılmış tamam mı? Anjiyo olmuş. Değeri yüksekti. Onun için bekletiyordular. Adam en son çıldırdı. Diyor bak bunları sökeceğim, kendim gideceğim falan diyordu. İşte doktor dedi tedavi etti, istiyorsan verelim dedi. Ama dedi sorumluluk kabul etmiyoruz. Hani imza atarsın falan. Sonra ailesi geldi bunu ikna etti falan. Öyle bir adamdı. Hani harbiden gayrimeşru. Bana da kitabı verirken diyor ki biz diyor işte bu Sedat Peker E, Alaaddin Çakıcı falan, yani o kitapta yazanların hepsini yaşadık kardeşim. Böyle abi eyvallah <laughs> falan çekiyorum. Ama kitap güzeldi. Yalan yok. Okudum yani. Alaaddin Çakıcısından tut mafya kısmını, futbolla mafya falan. Orada bile yazıyordu mesela, sinirleniyordum okuyunca. <laughs> Bize sürekli telif melif atıyordular. Neyse işte çıktı gitti. Gün falan herkes böyle bir hani ölüm korkusunda. Ben de mesela öyle bir tribe giriyordum Allah'ım falan hani. Muhabbete başlıyorsun yavaş yavaş. Mesela sen tuvalet, ben özellikle ben tuvalete gittiğim için sürekli benimle millet konuşuyordu. Çünkü tuvalet bana çok uzaktı. Çıkıp yürüyordum böyle. Herkesin önünden geçiyordum, anladın mı? Hani bir zaman sonra böyle bakışıyorsun falan. Kafa sallıyorsun böyle, tamam mı? İşte bizim o Sabri abiyle de ilk konuşmamızı anlatıyorum ben. Kafa sallıyoruz böyle. <laughs> Sigara içiyor muydun sen de falan? Ne ne diyorum falan, eliyle gösteriyor. Sigara içiyor muydun falan. Hocam böyle yapıyor herkes böyle. Evet sen, o da evet. Bundan sonra yok ama. Bak klasik herkes böyle. Bundan sonra yok ama. <laughs> Bak yemin ediyorum herkes bir kez şu muhabbeti yapıyordu orada ya. Çok fenaydı var ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çok fena bir muhabbetti orada ya. Herkes bir anda hani tövbe ediyor, anladın mı? Yok bir daha içmiyor falan. Neyse biz gülüyoruz ediyoruz da Allah gerçekten kimseye göstermesin. Allah herkese de çok şifa versin. Yoğun bakıma Allah kimseyi düşürmesin. Burada anlattığım gibi hiç değil yani. Ben artık zırlamaya başladım en son. Hani öyle ki doktorlarla falan muhabbet yapmaya başlıyorduk. Yara şey muhabbeti oldu mesela. Benim numara on beş ya. Şimdi işlem görenler var. Bir de özetleyeyim, ben işlem görmedim. Falan olmadı. İşlemsiz. Ben normal şu an ilaç kullanıyorum. üç ay boyunca ilaç kullanacağım. Hani o ilaçla iltihabı sökecek inşallah. Şimdi Sabri abi on bir numaraydı, hiç unutmam. Herkese de öyle sesleniyorlar. Ben artık full ses kasmaya başladım. Numaralardan söylüyorlar. Ben hepsini ezberlemiştim. Dinliyorum böyle. Ben böyle hafif gözler kapalı falan ama duyuyorum yani orayı. on bir, on dört, on altı taburcu dediler böyle. Abi böyle yaptım. Ben kaldım dedim ben. on beş nerede ama? Abi ben hala kaldım orada ya. Herkes çıkıyor. Benden sonra gelenler benden önce çıkıyordu. Beni normal servise, yani normal odaya aldı. Telefona kavuştum falan. Lan sabah oldu saat dokuz. Bana dedi ki taburcu. Vallahi mutlu oldum. Hoca benim yaşadığım şeyin adı akut perikardit. Adamlar bildiğin yani yaş şurada yazanların aynılarını yaşadım yani. O kadar güzel yazmışlar ki Wikipedia'ya. Hepsini okudum bunu baştan sona. Bana hep mesela doktorlar şey diyordu böyle. Geliyordu işte yakın bir zamanda çok ateşli bir e, hastalık yaşadın mı dedim. Evet daha yeni yaşadım yani. Bir gün önce falan dedim. Arkadaş sonuç olarak size birazcık kendimden bahsedeyim. Son bir yılda düzenli uyku uyumayan, son altı ayda da hiçbir şekilde düzenli yemek yemeyen, hatta evden yemek, ev, ev yemeği hiç yemeyen bir insandım. Hep yayınları gece açıyorduk. ikide, üçte falan bitiriyorduk. Sonra onun üstüne bir tane böyle tatlı alıyordum falan bak. Ya bir insan her gece bunu yapar mı ya? Strese giriyorduk. Maça bilet bulma stresine giriyorduk. Hadi maça gittim, videoyu çektim falan. İki, iki koca gün ya, kırk sekiz saatte sadece bir insan üç saat uyur mu ya? Yani bu da vücut, anladın mı? İşte o süre zarfında uykum gitmesin diye, uykum bozulmasın diye Red Bull'da mı içmedik, anladın mı? Kafein de mi almadık? İlk dediğim şey şuydu ya. Bundan sonra atıyorum video sabah ona yetişecekmiş. Ya yetişmesin arkadaş ya. Ya yetişmesin ya. Hani kafaya artık takmak istemiyorsun yani. Gerekirse gitmem diyorum. Bilet bulamazsam gidemem diyorum. Sağlık olur diyorum yani. Yapacak bir şey yok diyorum yani.